Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Başak Burcu'na özel zamansız zamandan bir bakım. Ne zaman denk gelirseniz açılımımıza o zaman niyetiniz kabul görsün diyerek başlayalım. Hazırsanız şöyle Başak Burcu için kapattığım kahve falını şöyle gösterelim. Bir bakalım neleriniz var, neleriniz yok. Niyetler tutuldu tabii ki. Evet. Kocaman bir kulenin üzerinde çıktınız. Bu kule aslında ihtiyaç duyduğunuz her neyse. Yani moral, motivasyon, enerji, mutluluk veya para veya sağlık veya aşk, iş, artık aradığın ve ihtiyaç duyduğun her neyse onda böyle istediğini hayatına çekip en üst zirvede yer almak e, olarak yorumlayacağım. Yani bir işi e, layıkıyla yerine getirmek. Yani burada hakkını vererek yapmak ve birazcık hani böyle göze çarpar nitelikte işler yapmak diye düşündüm. Özellikle iş kariyer anlamında statü değişikliği yapacak olabilirsiniz sevgili dostlarım. Yükselme var çünkü çıkışlar var. Yani bir aşk yaşanacaksa, bir ilişki yaşanacaksa ya da işte eski durumuna döndürmeye çalıştığınız bir olayınız varsa burada göze çarpan şeyleri yapmak ve hayatına çekmek ve bununla mutlu olmak var. Böyle bir durumunuz söz konusu. Geçici bir durum var. Hayatınızı bazı konularda bekleyişe almış gibisiniz. Hani bunun öncesi de var. Bekleyişe aldığınız şeyler var. Sonrasında hemen şekillendireceğiniz ve en hani üst seviyede yaşayacağınız bir durum var. Bunu söyleyelim. Evet, kocaman karşında bir insan. Yani bu aslında zorlu bir engel olarak da çıkmış. O engeliniz her neyse ben onu aşacağınızı düşünüyorum. Ama hani biraz sakinlikle, biraz sabırla aşılacak durumlar var. Tabii ki bir yere kadar böyle e, güven duyduğun durumlar var ya da kişiler. Bu e, bunlar hayatından çıkmış gibi ya da işte eksilen bir güven duygusu, eksilen bir e, ortam var. Ama bu ortamı tekrardan toparlayacağın başka insanlar hayatına girmiş. Burada ağız ağza verip konuştuğum bir kişi var. Sorunlarını çözecek, destek olacak bir insan olarak çıktı. Bunu söyleyelim. Artık bazı şeylerden arınıyorsunuz. Yani sanki bir dönem senin için çok yoğun geçmiş, çok yorucu, stresli, bazı tahripler vermiş gibi sizin hayatınıza size ama burada tamamıyla o tahriplerden arınma var. Probleminiz henüz hani çözülmemiş de olabilir. Çünkü aşağıda böyle bir şeyler için karar alma aşamasında gibi hissettim ben sizi. Evet, böyle bir durumunuz var. Birazcık dinlenmeye ihtiyacınız olabilir. Onu da söyleyelim. yedi rak- yedili rakamlar, yetmiş yediler çıktı hep. Bu aslında bolluğun rakamı, ferahın rakamı, aynı zamanda hayatınıza çekeceğiniz olumlu şeylerin rakamı diye hissettim. Aynı zamanda işte değişimi de vur-, vurguluyor. Birbirine yapışılı yedi rakamları.
Böyle bir durum. Şuraya geçiyorum. A, R harfi, Ç harfi, G harfi, İ harfi olan biriyle bir problemini çözeceksin. Aşacağınız bir durum var. Ee, arada bir problem var gibi çıkmış. Bunlar aşılacak gibi çıkmış. Ya da bir kişiden haber bekliyorsan e, haberin yani şok hızıyla gelecek. Şimdi şurada şuradaki olayı görebiliyor musunuz? Güvercin baş aşağı böyle bir dalış yapmış. Tam gönlünüze göre olan bir şeyin gelmesi. Dedik ya sanki ihtiyacınız olan bir şeyi hayatınıza almanız var. Güvercin baş aşağı şekilde aşağı doğru böyle kafasını kalbinize daldırmış şekilde çıktı. Yani hayatınızı etkileyecek güzel bir haber, güzel bir görüşme olabilir. Ya da işte beklediğiniz haberin tez vakitte gelmesi diyelim. Haydi Başak Burçları şöyle alt tabağımızı yorumlayalım. İki tane niyetim var. İki niyetini şöyle süzdürüyorum. İkisi de böyle çok güzel şekilde süzülüp geliyor. Evet, çok güzel şekilde süzülüp gelen bir enerji. Birinci niyetiniz böyle tas tamam şekilde geldi. İkinci niyetiniz de böyle sabırlılıkla elde edeceğiniz bir durum gibi. Biraz bekleyecek olabilirsiniz ama o da hemen diğerini takip ederek zaten size doğru yaklaşıyor gibi. Dağ aslında hani dağ gibi de çıktı, araba gibi de çıktı biraz. Yolculuk yapacağınızı gösteriyor. Hani biraz da burada yakında gerçekleşecek iyi bir döneme hazırlanmak için bir değişiklik yapacağınız anlamını taşıyor. Onu da e, dile getirelim. Daha hani birazcık da böyle e, özellikle size bu çıktı. Makam mevkice yükselmek, bulunduğun konumdan daha iyi bir konuma geçmek olarak yorumlayacağım. Bu dağın hemen altında iki kişinin böyle bir görüşme süreci var. Görebiliyor musunuz? Böyle e, istediğiniz kişiyle yakınlaşma ve sanki birincisini geçen ikinci bir niyetin var. Yani sanki o seni daha çok bekletmiş, o seni daha çok yormuş ama diğerinden daha hızlı düştü geldi. Görebiliyor musunuz? İşte bir şeyler için sabretmek ve zaman dedik. Bunu unutmayın. Artık bir şeylerden sıyrılma çaban var. Bakın hayatınızda zaten bir boşluk var. Dolduramadığınız bir boşluk olabilir. Duygusal olarak yalnız olabilirsin. Ama burada sanki hayatın gerilimlerinden sıyrılma çaban var. Bir kaçışın var. Ondan sıyrılacaksın. Artık ne yapacaksın? Burada dinginlik hali var. Yani özlemini duyduğunuz belki de sadece huzur. Belki de sadece sessizlik. Bunu hayatına alıyorsun. Evet, kartlarımızla devam edelim. Şöyle kendini atan kartımızı aldık.
Evet, şöyle bir eril dişi de çektim. Şu iki kartın aynı anda gelmesi çok değişik oldu. Görebiliyor musunuz? Hayatınızdaki iki kişiden bahsediyor. Hayatınıza sonradan dahil olan biri olabilir. Yeni giren biri olabilir diyeyim. Birisinde şöyle e, cinselliği ön planda olan bir insan. Diğerinde böyle sabırlı, karizmatik bir insan var. E, iki insan arasında seçim yapmak zorunda kalacak olabilirsin. Yani bayan erkek fark etmez. İki insan arasında veya iki durum arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak olabilirsin. Onu söyleyelim. Biri daha sabırlı, daha olgun. Diğerinde dediğim gibi cinsellik ön planda olarak işliyor. Tensel çekiminiz ama çok uyumlu. Onu söyleyelim. Karizmatik bir insan dedik diğerine. Onu unutmayalım. Şimdi şöyle baktığım zaman artık bir işin böyle senin istediğin gibi değil. Olay raydan çıkmış gibi. Ya da hissizlik veren bir olayın, eskisi gibi hissetmediğim bir olayın var. Şöyle bir ölü toprağa serpilmesi, kendini mutsuz hissetmek, ihtiyacın olan şeyi bulamamak var. Ve ben size açtığım zaman dedim ki ihtiyacınız olan şey her neyse, aşk, sağlık, başka durum, para, bunları bulabileceğiniz bir zamandan geçiyorsunuz. Bakın çok güzel bir kupa ve kupanın içerisine giren bir balık var. Aniden sıçrayan bu balık hayatınıza bir anda dahil olabilecek bir kişi, bir durumla alakalı güzel bir süreci beraberinde getirecek. Ve iletişim yönlü haberleşmeler çok güzel. Konuşmalar, yazışmalar çok güzel. Şöyle gösterelim. Hızlı şekilde haberleşme süreçleri ve ben size orada bir güvercin gösterdim. Böyle kalbinize tam böyle dalan, hızlıca dalan, hızlıca giren bir durum. Tamamıyla bu durum olabilir.
Etkileşim içerisinde olacağım biri, etkileneceğim biri. Böyle hayatında böyle birine almak da olabilir. Kupalar var, kaldırılmış, kutlamalarınız şahane. Yani mutluluktan, sevinçten ya da herhangi bir olayın hayatınıza gelmesinden dolayı böyle sevineceğiniz bir zaman. Evlenecek olabilirsiniz. Tabii ki bazı şeyler yaşanmış, bitmiş olabilir ama burada tecrübe sahibi olmak da var. Tecrübe etmek diye bir kart geldi. Bir şeyleri tecrübe etmişsin. Yani deneyimlediğin şeyler için pişman değilsin. Bu sana olgunluk katmış gibi. Bir olgunluk enerjisi çalışıyor. Dünya kartı ile birlikte şartlarınız tamamıyla değişiyor diye düşündüm. Aklınızdaki kişinin enerjisi seni çok özlüyorum diye bir kart geldi. Artık aklınızda gönlünüzde tek bir kişi olabilir ama burada iki kişi çıktı. Biri eski bir partner olabilir. Ya da işte e, süre gelen bir ilişkinin hani devamı getirilemediyse tam o noktada sanki e, artık bir şeyler için karar verirken ikinci bir kişi hayatına dahil olabilir. Bunu söyleyelim. Yeni bir kişi girebilir. Onun haricinde şöyle baktığım zaman o ölü toprağını üzerinden alacak bir durumun yaşanması. Yani aşk anlamında böyle sıkıntılar yaşıyorsanız o aşkı gerçekten bulup hayatınıza alacağınız ve çok güzel şekilde yaşayacağınız bir zaman. Sizi özlediğine dair bir mesaj gelmiş. İletişim yönlü haberleşmeler falan böyle çok kuvvetli çıkmış. Onu söyleyelim sevgili dostlarım. Yani daha önce size asi tavırları varsa onları da geride bırakacak diye düşündüm. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın diyelim.